Herkese
Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Toca Life'dan ne yapıyorduk?
Düşük puandan yüksek puana kadar lokantaları puanlıyorduk.
Hadi.
Mertcan sinirli biraz. Ben de sinirliyim. Evet hadi.
Nereden başlıyoruz? Söyle hadi.
Ya bak.
Nereden başlıyoruz?
Ya Mertcan git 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 git. Git.
Sinirliyim sana zaten.
Git. Ben sana sinirliyim.
Git ya.
Ya git.
Bu.
Hayır. Dur, niye o kadar çok gittin? Çok az git. Bir tane git. Dur. Ha şu ortadaki. Evet.
Giyelim bak.
Çok kötü bir lokanta. Evet. Önce yorumlarını okuyalım bu lokantanın. Olur mu?
Telefonunu getir.
Bekle. Önce sen karakterlerimizi çıkart. Ben de
Karakterlerimiz. Ne buradan mı?
Şu benim karakterim.
Şu.
Bu da
Dur ben çıkaracağım. Senin benim.
Şu ön.
Ben buradan içecek almıştım, hiç beğenmedim.
Düşük puanlı lokantalar.
Toca Life desene.
Evet.
Toca Life düşük puanlı Lokantaların yorumları.
Evet, hemen bulalım.
Dur ben hemen yapayım. Sen de.
Sen bir yıldızlıyı bul. Bir yıldızlıyı bul. Evet arkadaşlar, Mertcan buluyor. Ya bu resimler ne alaka ya?
Sus sus bir. Toca Life düşük lokantalı.
Hayır, Toca Life deme.
Ne diyeyim?
Düşük puanlı lokantalar.
Düşük puanlı lokantaların yorumları. Dur.
Yorumları niye diyorsun?
Dur ya.
Toca Life dedim be. Sen bana ver, ben bulayım, sen de şey yap. Ya dur
Ne yapayım ben? Lokantayı mı gezeyim?
Düşük puanlı lokantalar. Bir yıldızlı lokantalar. Bir yıldızlı lokantalar.
Bu ne ya? Küçücük bir yer arkadaşlar. Bu ne?
Şimdi bulalım.
Şimdi hadi bul ya.
Dur.
Allah Allah. Yemeklere bakıyor. Hadi.
Yemeklere bakmıyorum. Tamam.
Hadi oku.
Evet, yemekleri çok kötüydü. Bana çok benim midem bulandırdı. Evet, birinci yorumumuz bu.
İkinci yorumu oku.
İkinci yorumumuz hemen buluyorum. Bir tane yorumu var.
O zaman lokantamızı gezelim arkadaşlar. Bakın burası yemek yeme yeri. Küçücük. Buraya kaç tane insan sığar bu sayalım.
Bir saniye.
1, 2, 3,
Düşük puanlı lokantalar.
6 tane kişi, 6 tane kişi sığıyor.
Düşük puanlı lokantalar.
Hangisi daha düşük puanlı ona göre.
Dur ben okuyayım.
Dur, daha fazla yer göster diyelim.
Arkadaşlar siz de yorumlar atın.
Dur dur söyleyeyim. Birisi hizmet veriyorlar. Birisi açık, diğeri klimalı ama yine de ortam çok sıkışık. Evet, biz de söylemiştik. İçeri ikram zaten.
Bakın çok sıkışık arkadaşlar. Ama yemek yerleri, bakın arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Kendi yemek yapma yerlerini büyük yapmışlar. İnsanların yerini küçük yapmışlar. Bu nasıl bir şey?
Bir yorumumuz daha var.
Dur dur bir, ilk bir şey söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar bunu bakın bu zehirli balık ve bakın dolap kirli.
Balığı yakıyorlar şu anda.
Burada da kirli aynı şekilde.
Yemek, ben bir şey göstermek istiyorum. Yemek yapanlar nasıl insan? Nasıl bir var?
Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Bu ne be?
Evet.
Ben okuyayım mı ama?
Bak en baştaki al.
Hemen okuyorum. Et döneri süper. Yemekleri daha de güzel. Bartın'ın en köklü yemek yenebilecek mekan.
Kötü. Mertcan.
Arkadaşlar
Baştan okuyalım o yorumu.
bak düşük lokanta bu.
Bak, yayla lokantası burası.
Yani lokantası ve kötü.
Evet.
Sen oku hemen yorumları. Ben de ikinci lokantaya gideyim.
Hayır, ikinci lokantaya gitme, yemek falan yiyeceğiz.
Ve arkadaşlar bir şey fark ettim. Burada süsleme yok.
Yemek falan yiyeceğiz burada.
İyi o zaman kalk şuradan sen. Burası bizim yerimiz.
İnşallah zehirlenmeyiz.
İnşallah zehirlenmeyiz.
<clears throat> Burada masayı pis bırakmışlar yani.
Hemen.
Temiz bir masaya geçelim.
Ama zaten temiz burası, mum da koymuşlar.
Evet ya, mum ne kadar kötü. Evet diyorum.
Hemen şuradan yemeğimi alayım. Ben bir tane makarna yiyeceğim.
Evet.
Sen ne yiyeceksin?
Bir tane daha yorum var. Onu da okuyayım.
Ben yiyorum, yedim.
Hayır ya, sipariş verelim. Sipariş vereceğiz. Tamam, iç termostan suyunu. Evet, okuyorum.
Hadi.
Hiç memnun kalmadık. Yemekleri lezzetsizdi. Hiç temiz bir yer değildi. Uygun fiyatlıydı ama hiç güler yüzlü davranmadılar.
Burası da temiz değil.
Hiç soğuk bir ortamdı.
Bakın arkadaşlar.
Ya
Burası da böyle ve kirli. Bak paslanmış.
yani ayrıca duvarlar sökülmüş yani.
Sevmedim.
Bu lokantamızın adı Gülen Yüz Yemek Evi. Bence hiç gülen yüz değil ve yemek evi değil.
Çıkalım mı artık buradan yemeklerimizi?
Hayır ya, yemek yiyelim.
O zaman burada ne yiyelim? Ama bak ben burayı sevdim.
Şimdi dönerci yayla lokantası ya da bana girişte böyle dönerler var diye ya da
Ben tavuk yiyeceğim.
Ne yiyebilirim? Ben
Ketçaplı makarna da var.
yok.
Yani salçalı makarna.
Ben İskender mi yesem? Yok yok yok.
İskender yok.
Ben tavuklu bir şey yiyeceğim.
Tavuk.
Ben şunu yiyeceğim. Balık pat.
Gidin şuradan, tavuğumu ben kızartacağım. Ben sana kızartayım mı?
Hayır hayır hayır, sen kızartma. Onların yapımına bakacağız ya. Yapımını izleyelim mi?
İzleyelim mi? İzleyin hemen. Hemen dur.
Ya da gizlice izleyelim. Gizlice. Çünkü onlar biz varken böyle güzel hazırlamaya çalışıyor.
Neyse. Şimdi şunun ışıkları bile kapalı ya.
Ben balık patates karışımı bir şey istiyorum.
Tamam, hemen yapıyoruz. Bu nasıl bir konuşma ya?
Bizim dur dur, bunun konuşumuna bakalım. Hemen yapıyoruz.
Nasıl bir konuşma ya? Bu insanlar çöp adam çöp.
<laughs>
Neyse tavuğumuz sen
Yemekler hazır mı? <laughs> Adamın konuşmasına bak.
siz fırında mı yiyeceksiniz?
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar bizsiz nasıl konuşuyor acaba? Aklına. Her neyse. Benim yemeğimi hazırlayalım.
Ya ben burayı sevmedim ya. Çöp giderler, zehirli zehirli şeyler verirler ya.
Dur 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 dur. Dur, yemeğimizi hazırlayalım. Yemeksiz olmaz. Mertcan, videonun konseptini bozuyorsun.
Tamam.
Videonun
Ya bu ne yapıyorsun?
konseptini. Ya videonun konseptini bozuyorsun.
Ne yiyeceksin sen? Tavuk yiyelim sadece.
Hayır, ben patates balık karışımı yiyeceğim.
Patates yok ki.
Var.
Nerede?
Şunlar ne benim canım kardeşim. Ona adamın eline ver.
Ne? Ana bu pişsin burada.
Hayır, pişmeyecek.
A, pişti.
Al onu hemen, al al al.
Abo <laughs> pişti.
Balığı pişirmeden al.
Pişirmeden aldım.
Balığı adamın eline ver.
Şunu vereyim.
Sonra bu patatesli balığın üstüne koy.
Hemen koyuyorum. Koydum.
Bak benim yemeğim hazır.
Tamam, hemen ye sen.
Tabaksız getirdiler bu arada ve yanlışlıkla bitkinin üstüne koydular.
Yedim arkadaşlar.
Evet, Mertcan zaten makarnasını yemişti. <clears throat>
Bu ne ya arkadaşlar, gidiyoruz.
Şey yapalım, biz bir yorumumuzu yazalım. Temiz bir ortam değil. Çok soğuktu. Yemeği önce saksının içine koydular ve tabaksız geldi. Bir yıldız. Yıldız bile hak etmiyor.
Bir yıldız. Gerçekten çıkalım buradan ya.
Şimdi orta puanlı bir yere gideceğiz.
Orta puanlı sen biliyorsun Toca Life'ı çok iyi biliyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
Nereye gidiyoruz? Hadi söyle bakalım.
Çok iyi biliyorum.
Nereye?
En son yüksek puanlı lokantaya gideceğiz. Arkadaşlar dışı da bu şekilde.
Evet. Dur söyleme.
<laughs> Yok.
Burada mı? Burada mı?
Hayır.
Hayır.
Bir de burası mı?
Yok yok yok. Yok, orası F. Yok.
Burada şurada. Dur konu çeker misin?
Bu yeri bir incelemem lazım. Yok, burası da değil.
Bak burada kokoreççi var.
Kokoreç değil.
Bu arada ben buraya yeni görüyorum.
Aferin. Neyse.
Yeni mi yapılmış o ya?
Evet. Dur bakalım, burada da değil. Burada hiç değil.
Sen çöl gibi bir yerde mi?
Yok yok. Burada da değil. Dur. Burada da değil. Geçebilirsin. Burada da değil.
Bu değil mi?
Orası pastane. Şu kısım.
Ha orası mı? Hemen giriyorum.
Orta puanlı bir yer.
Burası okul yemekhanesi değil mi?
Okul yemekhanesi hiç bilmiyorum bana da.
Burası okul yemekhanesi.
Karıştırmışım, pardon.
İyi, buraya bakalım mı?
Ya burası zaten. Dur bir şey deneyeceğim.
Aa, o dur bir.
Yere bir domates atsana. Ya da yere bir şey at.
Ben buraya 1000 puan veriyorum.
Niye bin?
Ya da vazgeçtim. Dur ya.
Şu domatesi kaldırsana yerden.
Nereye koyayım?
Al yedi insanlara.
Şuna nereye koyayım? Şuna.
Bak yere ne oldu? Yani
Ay pis bir ay. Çıkıyorum ben ya. Ay dur.
bu yeri puanlamadan çıkıyoruz. Yani adam kafasında yumurta kırmış gerçekten.
Yorumu
Bunun yorumu yok okul yemekhanesi olduğu için çocukların midesini bulandırmayalım.
birazdan. Bir tane de ben biliyorum. Ama orası yengeç yeri. Yani Korecilerin
Yo yo yo, oraya gitmeyelim. Kore 24 saat Koreli olduk videosu çekeceğiz ya.
çekeriz Toca Life'da. PKX'de de olur.
İşte o zaman gideriz ya. Dur. Yok, burayı yedik.
Buradaki de şu var mı şu?
Aa, o yüzüm oldu. Dur.
Dur, şurada var mıdır ki?
Aa, yok. Lokanta yok burada. Yok yok yok. Başa geldik.
Dur, şurada.
Şu lokanta olabilir mi?
Burada var mı lokanta?
Aa, bak şurası şurası.
Köp.
Burası yüksek puanlı galiba.
Abo burası.
Yüksek puanlı, evet galiba.
Bu arada ışıkları güzelse ben. Bu arada ben ilk.
Mertcan ışığa bakıyor. Hatta evet, yüksek puanlıya geldik.
Oo!
Şu an birinci katındayız.
Oo!
Evet, yorumunu okuyalım.
Birinci katında değil, ikinci katındayız.
Çok memnun kaldık. Lezzetli, tertemiz, uygun fiyatlı ve güler yüzlü sıcacık ortam. Yolunuz açık olsun. Böyle bir.
Niye bir ikinci kattayız?
Birinci kattayız zaten.
Ana.
Hayır, ikiye çıktık.
Abo.
Abo.
Başlama tuşlarına. Bu arada buradaki yorumu ben yazacağım.
<laughs> İkimiz yazacağız.
Şuradan mı Şuradan mı yazılıyordu?
Oo, dur, aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Dur, yanlış bir şeye basmıyorum.
Aşağı iner misin lütfen?
İkinci kez şeye gidiyorum.
Aşağı in, aşağı in.
İndim.
Bu arada çok güzel bir ortam. Bakın ben artık sahibim. Bundan da güzelini görebiliriz.
Ama ben de Toca Life'da
Kendi lokantamızı yapacağız videonun sonunda.
hayır yapmayalım. Video 12 dakika. Oo, bak temiz çalışıyorlar.
Ama çöplük hemen şey. Çöplerin içinde ne var bakalım mı?
Çöplerin içinde ne yapacağız?
Bak. Ayı çalışma kapları var.
<gasps> Oo, git şuradan.
Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Daha yemedim.
Ben buna 10 üzerinden 1000 veriyorum. Bak altın altın.
Ve burada kendi yemeğimizi yapmamıza da izin veriyorlar. Hatta şu kaşığı şu an yendeleyebiliriz.
Ya dur.
Ben yendeleyeceğim.
Ben yendeleyeyim.
Videodan çıkacağım.
Yendeleniyor mu ya?
Yani kendi kaşığımızı <laughs> yendeliyoruz.
Yani yendele... Bu ne?
Hayır ya, sen hepsini bitirene kadar yendelemedin ki.
Tamam.
Sunumlarına sen etli bir şeyler mi yiyeceksin?
Ben burada her şeyi denerim. Bu arada sunumları çok güzel.
Ben de. Şu tabakların içinde oy azcılı pizza.
Dur elleme.
Aa bunu.
<laughs> Buraya baktık.
<laughs>
İkinci kata çıkalım mı?
Hayır, çöplerin içinde ne var ona bakalım belki.
Çöplerin mi? Abo.
<laughs> Bakalım.
Bu ne?
Açalım ve ben biliyorum onun ne olduğunu.
Bu ne lan? Çamaşır makinesi.
Çöplerimiz açılmıyor. O kadar. O ne ya?
<laughs>
<laughs> Dur dur, şurada kağıt var. O ne? Her şeyde merak kız.
Ya bak. Tut ya.
O ne? Yemek kodu, bunu alıyoruz.
462 hemen.
Ve şöyle bir şey var.
Dur dur, çöpe düştü. Bu ne? Dur bakacağım.
Onu kapattım. Ne oluyor?
Bu ne ya?
Neyse boş ver. Hello.
Aa, dur, gizli yer açılabilir mi?
Boş ver kel. Boş ver.
Açtım ben orayı.
467 değil mi?
462.
Tamam. 467.
Aa, ya bu bir tane yerin koduysa?
Ya ben sen bana izin vermiyorsun ki. Ben şu an sen hep oyalanıyorsun. Ben gül gibi video çekerdim şu an.
Arkadaşlar şimdi biraz ablam oynuyor şu an.
Canın sıkılmaz mı? Sen de yorumları okursun, yorumları yazarsın.
Ha, ben yorumu bulayım. 10 yıldızlı lokanta yazarım.
O sırada benim daha ilerletememem.
Sen mouse kullanamıyor musun ya?
İyi. Dondu galiba.
Donmadı. Sen yanlış kullanıyorsun. İki tuşa şöyle basıyorsun bak.
Yani. <laughs>
Dondu mu? Dondu.
Allahümme salli.
Dondu. Neyse sen bunu düzeltmeye çalış. Ben de sana...
Sen şunu açılayınca olabilir mi? Windows.
Dur bir saniye, ben şunu bir kapatayım.
Dondu. Dur ne oldu?
Şunları şöyle kapatalım. Kapattım.
<laughs> Ya da bu tuşu açtığımız için olabilir mi?
Dur bir saniye.
Ama bak normalde karakter götürmek. Karakter de götürülmüyor.
Bu nasıl bir şey ya?
Nazar değdi.
Video çekmemizin donması.
Oy, temizlikçi kıyafeti giyeceğim şimdi. Sıkıntıdan. <laughs> Ama gitmesi lazım bu ortam. Mertcan, nasıl olmuşum?
Heh, buldum yorum.
Nasıl olmuşum? Evet arkadaşlar, ben aşçı olacağım. Katil aşçı olayım mı?
Şimdi bir tane.
Burada kendi yemeğimizi kendimiz yapabiliyormuşuz, biliyor musun? Evet, işte karşınızda ben.
Evet, buldum. Buldum.
Buradan bir çıkıp gireceğiz arkadaşlar bu lokantadan.
Arkadaşlar okuyayım mı?
Oku.
Sen çık gir.
Oku sen.
Ben okuyorum. Nerede o ya?
Bu lokantamızın adı ne?
Bilmiyorum ki.
Ya lokanta adı.
Ha.
Ante Sopi.
Antasopi lokantanın adı. Şuydu.
Evet, lokanta.
İkinci kata çıktım.
Ante Sopi'ydi değil mi?
Evet. Söylüyorsun. Mükemmel mekan, yemek güzel, personel güler yüzlü ve son, son derece kibar. Bence Big Kafes bu kişi çok iyi biliyor. Personel seçimini de iyi yapıyor. Emrah Bey'e de ilgisinden dolayı ayrıca.
Heh, tamam oldu arkadaşlar.
Heh, ikinci kata çık şimdi.
Evet, ben aşçı kıyafeti giydim. Kendi yemeğimi kendim hazırlayacağım. Ve burada bir gün aşçı oldum.
Arkadaşlar bu şeyin adı Big Cafe.
Mertcan'ı da alalım yanımıza.
Big
Dışlamak olmasın. Sana da katil aşçı giydireceğim.
bu hayır, benim üstüm bozma. Bu mekanın adı Big Makes.
Evet, Mertcan termosunu Queen'e verdim. Gidi alırız sonra. Evet, Queen'cim.
Sen kullanamıyor musun?
Yok, kullanabiliyor.
Bu nasıl bir kullanmak?
<laughs> Arada sırada.
İkinci kata bas, ikinci kata.
Evet, önce insanlardan ben bizzat yemek ne istiyorsunuz soracağım. Ondan sonra yemek hazırlayacağım. Götüreceğim. Sonra biz puanlayacağız. Çünkü bu yeri çok sevdim. Mertcan, sen kalmak ister misin asansörde? He?
Hı?
Asansörde kalmak ister misin?
Beni bırak asansörde.
İyi, tamam.
Arkadaşlar bir tane lokanta buldum.
Kadının bakın arkadaşlar, bu yanı sahip.
Arkadaşlar
Oha! Oha!
bir tane lokanta buldum.
Ha, oha! Şuna bak.
Oo, çikolata sosu. Ye bakalım onu kızım.
Ay, o sırada bunu yedikten sonra 38 kilo olmam.
Ah, dur sana bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Dur! Şapkam!
Dur.
Şapkam çıkar.
Şapkan uçuyor.
<laughs> <laughs> Şapkamı yiyeceğim şimdi, izleyin.
<laughs> Hadi ye. Ver.
Yenmiyor ya.
Şunu bir bana versene. Bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Seni çikolatanın içine atacağım.
Söyleme şimdi böyle uyuyamam.
<laughs>
O kadar da değil Mertcan'cığım.
Dur şunu, şu kadının gözlüğünü atayım.
<gasps> Her neyse benim.
Oo, hadi, hadi oynayalım. Arkadaşlar şimdi ben onun yorumunu okumuştum. Hadi burayı da gösterelim, kapatalım artık. Çok yoruldum ben.
Yo, ben kapatmak istemem. Her neyse şapkasız. Şapkasız personel. <laughs> Müşteri yok mu?
Oo. <laughs> Versene biraz, ben kullanayım.
Ama ya ben burada personel olmuştum.
Gidiyorum ben ya.
Hanımefendi ne alırsınız?
Gidiyorum ben ya.
Ben ne alacağım? Kafanıza göre götürdün işi de.
Gidiyorum ben.
Ben sipariş aldım biliyor musun?
Gidiyorum ben.
Tamam, hoşça kal. Evet arkadaşlar.
Hoşça kal.
Tek kaldım, tek kaldım, tek kaldım. <laughs> O sırada Mertcan'ın geri gelmesine için. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ben geri geldim arkadaşlar ya.
Canı sıkılmış evde öyle boş boş.
Çık şuradan ya.
Ya.
Hiç sevmedim ben.
Bak köpek babası düştü, yersin. <laughs>
<laughs>
Neden şunu bozdular?
Ay suya böyle git ya.
Oruçlu oruçlu seviyeyim bak.
Sen oruçlu değilsin yalancı.
Ya tekrar.
Bir tabak pasta yedin bugün.
Ama diyor fazla Allah istiyorum. Ben şunu duyuyorum.
<laughs>
Ay.
Ve bitti. Savaş bitti arkadaşlar.
Ateşkeş ilan edildi.
Cıkı cıkı cıkı.
Ateşkeş ilan edilmemiş. Her neyse ben gidiyorum.
Niye mouse'u götürdün? Mouse'u götürdün. Mouse'umu getir.
Ben de değil.
Mouse'umu getir. Abi var ya.
Tamam.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı,
Abone olma. Videomuz daha bitmedi. <laughs> Videomuz daha bitmedi.
yorum yazmayı, bildirimleri. Ver mouse'umu.
Videomuz daha bitmedi.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşmeyin. Bekle, video daha bitmedi. Videoyu durduramazsın.
Ama bak mouse'um donuyor işte. Aa donuyor ya.
Her neyse. Hoşçakalın.